Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte modern dünyada Almanya'yı Weimar Cumhuriyeti'ne formlamaya çalışacağız. Biraz Weimar Cumhuriyeti hakkında bilgi verecek olursam, Weimar Cumhuriyeti yanlış hatırlamıyorsam 1916 ve 1931 yılları arasında olmuş bir cumhuriyet. Veya bir imparatorluk da diyebilirsiniz buna. Bizim bunu formlamamız için bayağı bir toprak gerekecek. Özellikle Polonya'dan, Rusya'dan ve Fransa'dan topraklar almamız gerekecek. Bu da bayağı zorlu olacaktır. Çok da uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Burada zaten yaptığım ayarlar gözüküyor. O zaman yavaştan oynayabiliriz. Şimdi gördüğünüz gibi ordularımız vesaire her şeyimiz yerinde. Şimdi şu orduları bir terhis edelim ilk başta ve vergilerimiz vesaire hepsini sınırını atalım. Yatırımları sınırlarını atalım. Bunun ardından teknoloji puanlarımızı verelim. Nüfus artışı 5 tane, ekonomi büyümesi, vergi geliri ve yönetime çok da vermeyi, bir de kolonizasyon ücretini de çok da umursamıyorum çünkü o kadar da gerekli olmayacaklar. Hani yönetim böyle aman aman çok gerekli diye bir şey yani yapmayacağız. Ve kalan 2 puanımızı da hadi bir kez daha vergi geliri ve yönetimi verelim. Şimdi bunları verdik değil mi? Telefon çaldı. Ananı... Tamam, şimdi devam ediyoruz. Burada gördüğünüz gibi hani nasıl desem bizim şu anda Weimar Cumhuriyeti'ni formlamak için gördüğünüz gibi Fransa'dan aslında bir toprak almamıza gerek yokmuş. Yani Fransa'yı bıraksak da olur yerinde. Bizim Polonya'dan, Litvanya'dan ve Rusya'dan toprak almamız gerekli. Zaten Almanya'nın bütün toprakları bizde var. Bu bayağı zor olacak. Hatta aşırı şekilde zor olacak. Çünkü hani hadi Litvanya'yı alırız zaten. Litvanya bizim için hani kolay lokma gibi bir şey. Polonya'yı da alırız. Onda da sorun yok. Fakat Rusya'yı almamız bayağı zor olacak. Şimdi bizim şöyle bir şey yapmamız gerekli. Biz Polonya ile savaşacağımız zaman arkamızı hani nasıl desem güvenceye almalıyız. O yüzden biz her zaman Fransa ile ilişkileri iyi tutmaya çalışacağız. Fransa ile eğer ilişkilerimizi iyi tutarsak Polonya Savaşı'nı yaptığımız zaman zorlu duruma düşmeyiz. Bu yüzden de her zaman Fransa ile ilişkileri geliştireceğiz ve onlarla bir saldırmazlık paktı imzalaması yapacağız her zaman. Ve bir saldırmazlık paktı imzalayalım. Tamam. 35 tur sonra buraya geri döneriz. Şimdi bizim acil şekilde Polonya'ya ilk başta bir dalmamız lazım. Çünkü yanı başında onun Ukrayna var. Ve bildiğiniz gibi Polonya-Ukrayna savaşı hangi oyunu oynuyorsanız oynayın kaçınılmaz. Eğer Ukrayna Polonya'ya saldırırsa ve gerekli topraklar Ukrayna'ya giderse zor duruma düşerim. Veya Polonya kazanırsa Ukrayna'nın bayağı bir toprağı ona gider. Eğer böyle olursa da Polonya bayağı güçlenir ve benim işim zorlaşır. Bu yüzden de biraz daha hani düşünceli oynamaya çalışıyorum. Hemen turlarımızı geçmeye devam edelim. Bu arada yanı başımızdaki Birleşik Krallığa da hani bir ilişki geliştirmesini bulunmalıyız. Aynı zamanda Danimarka'ya da. Danimarka'ya zaten ilişkilerimiz gelmiş. Saldırmazlık paktlarını da imzalayalım hemen. Bu saldırmazlık paktları çok önemli. Çünkü Polonya ile savaşacağımız zaman arkamızı güvenceye almamız lazım. Çek Cumhuriyeti o kadar önemli değil. Çünkü Polonya Savaşı zaten yanımızda bayağı para olacak. Biz de buralarda acil şekilde ordu basabileceğiz.
Biz hemen devam edelim. Polonya yavaştan sınırlarımıza ordu yığmaya başlamış. Bir saldırı vesaire yapabilir mi diye düşünüyorum da çok daha yapabileceğini de sanmıyorum aslında. Turlarımızı geçmeye devam edelim. Şimdi bizim artık yatırımlarımıza geçmemiz gerekli. İlk başta çok güzel bir araştırma yatırımı yapmamız şart. Çünkü hani ne kadar büyük topraklarınız olursa olsun araştırma yatırımı yapmazsanız hani hiçbir anlamı kalmıyor diyeyim. Hiçbir anlamı kalmıyor o yatırımların. Bu arada videonun boş yerlerini kesiyorum ki izlerken sıkılmayın. Ben şu araştırma yatırımlarını bir bitireyim. Ondan sonrasında geleceğim. Karşınızda araştırma yatırımlarının neredeyse hepsini bitirdim. Şu parayı da bıraktım kenardaki, yani bir saldırı vesaire olursa diye. 26 tane teknoloji puanı kazanmışız. Yani bizim topraklarımız aslında teknolojiye çok verimliymiş. O zaman biz hemen bu teknoloji puanlarımızı kullanarak kendimizi biraz daha geliştirme yapalım. Şöyle verelim. Tamam, çok güzel. Şu an hani devlet bayağı iyi bir durumda. Bizim birazdan da mallar yatırım da yapmamız gerekecek. Fakat her şeyden önce biz buralara kaleler inşa etmemiz gerekli. Çünkü Polonya yapacağımız bir savaş sonucunda eğer geri çekilmek zorunda kalırsak bu kaleler bizim hayatımızı kurtaracak gibi bir şey yani. Bu yüzden biz buralara acil kaleler inşa etmemiz gerekli. Gayet güzel abi. Tamam, çok güzel. Buraların her yerine kaleler inşa ettik. Bu arada medeniyetimiz bilim konusunda altın çağını yaşıyor şu anda. Bu çok güzel bir haber. Oo, Fransa ile ilişkilerimiz bizim yakın zamanda Fransa ile bir savaşa gireceğiz gibi gözüküyor. Biz yakın zamanda bizim Birleşik Krallık'la bir ittifaklık kurmamız gerekli. Yoksa biz Polonya'ya saldırırken Fransa arkadan bize gelirse biz yandık gibi bir şey olur. Hani kendi elimizi aleve atarız. Nasıl bir deyimdi bilmiyorum ama boş verin. Tamam, benim param bayağı bir birikti. Bizim görünüşe bakılırsa bu sırları da kaleleri inşa etmemiz gerekli. Yoksa anında bir Fransa savaşında bizim ülke battı gibi bir şey. Aynı zamanda bizim farklı bir müttefik daha bulmamız gerekiyor. Çünkü İngiltere'nin tek başına bizi koruyabileceğini sanmıyorum. Bu İtalya olabilirdi ama İtalya ile ilişkilerimiz bayağı kötü. Yani şu an çok karışık. Zaten şu an aslında Polonya ile ilişkilerimiz çok güzel durumda. İlk başta bir Fransa savaşına girsek çok daha iyi olabilir. Fransa'yı da kendi vasalımız haline getirebiliriz ama bilmiyorum. Fransa ile zaten bir savaşa girmek de istemiyorum. Çünkü almamız gereken bir toprak da yok ve niye vasalımı yapayım Fransa'yı? Biz saldırmazlık paktı da imzalamadık ve bizi düşman olarak görüyor. Bu bayağı kötü bir şey.
Paramızı biriktirelim. Anında bir savaş ilan gelebilir derken ülkede enflasyon başladı. Bir paramız 300 bine çıksın. Bu sınırlarda 1000 kişilik ordular basacağım. Anından ne ya? Aniden gelebilecek bir Fransa savaşında bizim buraları korumaya almamız gerekli. Buraları korumaya aldığımız sürece en azından yaptıkları saldırıyı hafifletebiliriz. Şimdi biz ana niyetimize dönelim. Bir bakalım Fransa ile ilişkilerimiz nasıl? Hala eksi 45. Bu çok kötü abi ya. Bizim acil şekilde Fransa ile saldırmazlık paktını kabul ettirmemiz gerekiyor. Yoksa çok fena yandık. Hatta biz ticaret de yapabiliriz. Evet ama o biraz hile gibi olur. Çünkü Fransa'ya para teklif edip İngiltere'ye saldırtabiliriz ama o hile gibi olur. O yüzden gerek yok öyle şeylere. Ülkede enflasyon yavaştan cidden başlamaya başlamış. Ben o zaman her sınırı 4000... Evet, sıkılmayın diye o sahneleri de kesim şu anda. Orduları bastım fakat buradaki ordular neyse az geldi. Şurada hemen ordularımızı basmaya devam edelim. Her sınırda 4000 ordu olması şart. Ya matematiğin de ya hocamı dinlemeliydim o zamanlar. 876 bas gitsin. Şimdi bizim gördüğünüz gibi ordularımızı şu anda bastık. Zaten kör değilseniz siz görüyorsunuzdur herhalde. Buralarda yine 1000 kişilik ordular basalım. Çünkü 4000 ordu asla yetmeyecek. O kadar eminim ki yani yetmeyeceğine. Burada 1000 kişilik orduları da bastık fakat, fakat, fakat. Bizim denizden de bir çıkarma yapmamız gerekli bence. Burada bastığımız orduları da hemen deniz taraflarına getirelim. Hemen deniz tarafına çıkartalım. Çünkü bizim Weimar'ı formlamak için bakalım hemen. Şu topraklar da gerekli olacak bize. Hani zaten bu toprakları düz giderek de alabiliriz. Fakat denizden saldırmayı ben daha mantıklı buluyorum. Hem daha hızlı bir şekilde ele geçirmiş oluruz. Bu yüzden de denizdeki orduları şuraya çekelim. 2000 kişilik orduları buraya basmaya da devam edelim hemen. Her sınıra en azı bir 10.000 kişilik ordu toplarsak çok güzel olur. Hareket puanımız bitmiş, sorun yok. 2000 kişilik ordu burada basalım. Tamam, 1000 kişilik orduların da hepsini basmış bulunmaktayız. Oraları yine kestim. Evet arkadaşlar, şu anda bütün orduları basmış bulunmaktayım. Ben bu kadar ordunun yeterli olacağını düşünüyorum. Bu arada biz yanı başımızdaki Rusya'ya hiç böyle bir burada toprağın olduğunu görmemişiz resmen. Bizim Rusya ile ilişkilerimizi geliştirmemiz lazım. Hem de çok hızlı şekilde. Biz zaten İngiltere'yle bir ittifakız fakat Fransa ilişkilerimi geliştirmem gerekli. Fransa ilişkilerimi geliştirmezsem naneyi yerim. Her sınıra 10.000 kişilik orduları da hani aktardığımız zaman burada 1000 kişilik ordular daha fazla basalım.
Evet, son 1000 kişilik orduları bastım ve her sırada 10.000 ordu yapmayı başardım. O zaman bu savaştan sonra da videoyu bitiririz artık. Savaşı ilan ete tıklayalım ve savaşımıza geçelim. Şimdi bizim en acil şekilde ordularımızı göndermemiz gerekli. Ani bir savaş ilanı yaptık. Bu belki kötü olabilir ama bizim için gerekliydi bu. Bizim için bayağı gerekliydi. Hemen saldırımız başarılı oldu mu ona bakalım. Evet, saldırılarımızın hepsi başarılı olmuş. O zaman ordularımızı 5'e böyle böyle gönderelim. Ordularımızı böyle böyle gönderelim ki daha fazla toprağı daha fazla hızlı şekilde ele geçirebilelim. Oo, bu bayağı kötü oldu. Bu aşırı kötü oldu. Evet. Bu bayağı kötü oldu bizim için. Ani bir Çekoslovakya savaşını ben beklemiyordum açıkçası. Polonya ile Çekoslovakya'nın sanırım bir ittifaklığı var. Bakayım bir. Hayır, yokmuş aslında. Bu savaşın bize aniden gelmesi çok kötü oldu diyelim. Hani tek diyebileceğim şey bu. Şu anda buralarda ordu basarak bir idare etmeye çalışmamız lazım. Yoksa ülkemiz battı gibi bir şey olur. Hemen buralarda ordu basmamız gerekli abi. Acil şekilde. Çekoslovakya'nın aniden savaş ilan etmesini hiç beklemiyordum. Polonya'da saldırıları yavaştan başarılı olmaya başladı. Bu bayağı kötü. Şimdi bizim paramız ekside. Biz acil şekilde orduları gönderdikten sonra Çekoslovakya'ya dönmemiz gerekli. Yoksa ülkemiz battı. Hani barış antlaşmasında zaten içimizden geçecekler gibi gözüküyor. Hemen orduları bölerek göndermeye devam edelim. Fakat burada iki yere bölmem gerekiyordu. Orada bir yanlış yaptım ama olsun. Aslında burada 20 kişilik ordu var. 10.000 orduyu gönderip kalanlarını geride bırakabilirim, evet. Kalanlarını da Çekoslovakya tarafına çekebiliriz. Buradan da yavaştan Çekoslovakya sınırlarına giriş yapmaya başlayalım. Ya çok kötü oldu. Cidden hani ani bir Çekoslovak savaşını hiç beklemiyordum. Evet. Polonya ilerlemeye devam ediyor. Bu bayağı kötü bir haber. Fakat sorun yok. Çekoslovakya'yı yavaştan geri püskürtmeye başlıyoruz. O bizim topraklarımızı alıyor. Biz de onun topraklarını alıyoruz gibi bir şey. Evet. İyi ki aşağı tarafa ben ordu çekmişim. Şimdi bu orduların hepsini buraya gönderelim. Burada da ordu toplamamız gerekli abi.
Ordularımızı göndermeye devam abi. Şu an hani çok kötü oldu. Aşırı kötü oldu. Biliyorum çok fazla duydunuz benden bu kelimeyi ama hani cidden berbat oldu ya. Ben hiç beklemiyordum bir Çek Cumhuriyeti'nin Çekoslovakya'nın bir savaş ilan etmesini. Hiç beklemiyordum. Bu yüzden de önlem alamadım buna karşı. Bizim denizdeki ordumuzu çok fena unuttuk abi. Baya kötü oldu bizim için. Hatta aşırı şekilde kötü oldu. Biz nasıl unuturuz abi buradaki orduyu? Yani cidden bu da bizim bir aptallığımız gibi bir şeydi. Biz hemen ordularımızı göndermeye devam edelim bu taraflara. Ordularımızı zaten gönderdikten sonra kafamız biraz daha rahatlayacaktır. Polonya'yı bir saf dışı bırakabilirsek Çekoslovakya'ya odaklanmamız daha da basit olacaktır. Tamam, çok güzel. Biz hala Çekoslovakya'ya saldırmaya devam ediyoruz. Onlar bizim topraklarımızı alıyor, biz de onların topraklarını alıyoruz. Bu yani bayağı garip bir şey. Çok güzel abi, çok güzel. Polonya'yı saf dışı bırakmak üzereyiz. Çünkü Polonya'nın birçok toprağını aldık. Biz hemen ordularımızı bölerek göndermeye devam edelim. Bölemedim, pardon. Ordularımızı göndermeye devam edelim abi. Alt tarafı biraz daha az ordu gönderdim, farkındayım. Çünkü o taraflara çok fazla ordu koyabileceğini düşünmüyorum abi. Çünkü daha oradan yeni saldırılar yapmıştı. Arka tarafta ordu niye bıraksınlar ki? Değil mi? Yani biraz daha taktiksel oynamak gerekiyor bu oyunda. Ordularımızı göndermek. Bu taraflarda 7000 kişilik orduları falan filan vardı yanlış hatırlamıyorsamsa. Bu taraflara ordu göndererek onları bir halkaya almamız gerekli. Çünkü biraz daha stratejik oynamamız lazım dediğim gibi bu oyunda. Hani böyle nereye geldi saldırırsak olmuyor çünkü. Çok güzel şekilde ele geçiriyoruz abi. Çekoslovakya'yı geri püskürtmeye başladık derken bir saldırımız orada başarısız oldu abi. Bu hani bayağı kötü haberler alıyoruz bu sıralar. Olmamalı böyle hacım. Olmamalı, olmamalı böyle. Berlin zaten işgal edildi şu anda. Bizim orduları yarı yarı bölüp göndermemiz gerekli hemen hemen acil şekilde. Zaten Çekoslovakya'yı şu an saf dışı bıraktık gibi bir şey. Bütün ordularını ihlak ettik Çekoslovakya'nın. Çekoslovakya'nın arta kalan orduları da hemen Polonya taraflarını çekeriz. Aslında bu güzel bir şey oldu bizim için. Çünkü Çekoslovakya'ya saldırdıktan sonra bizim elimizde bayağı bir ordu kalacak. Bu orduları da hemen Polonya'ya saldırı için gönderebileceğiz. Bu arada oraya orduyu tam şekilde gönderdim. Neden tam şekilde gönderdim? Çünkü bu tarafa gönderdiğim ordu, daha doğrusu bu tarafa gönderdiğim ordu buradaki 7000 kişilik ordu ihlak etmesi gerekli. Buradaki 7000 kişilik orduyu tam şekilde ihlak ettikten sonra ise bizim Polonya girmemiz daha da basitleşecek. Hani biraz da dediğim gibi kaç kere duydunuz benden bu kelimeyi bilmiyorum ama taktiksel düşünmek gerekiyor biraz daha.
10.000 kişilik ordumuz hala burada. Keşke onları ileri sürebilseydik. Hareket puanımız yetmedi ama olsun. Şu an zaten Fransa'ya diplomatik ilişkilerimizin iyi olması lazım derken hala eksi 45 abi. Böyle olmamalı. Böyle asla olmamalı. Saldırıları şu an çok da başarılı olmadı. Bizim saldırılarımız daha da başarılı olacak gibi gözüküyor. Oo, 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 oo. Bu bayağı kötü oldu abi. Bu bayağı kötü oldu. Başkentlerinde böyle bir orduyla karşılaşmayı hiç beklemiyordum. Hani Çekoslovakya'nın başkentinde nasıl böyle bir ordu çıktı? Abi adamlar hiçbir yere ordu sürmemiş, gelmiş başkentlerini saplamışlar, doldurmuşlar bütün ordularını. Yapacak bir şey yok. Biz bütün orduları tekrardan göndermeliyiz. Zaten Çekoslovakya'nın o taraftaki ordusunu bir süre sonra durdurabileceğiz bence. Çünkü eğer sınırları şu şekilde orduları düşersem, aynen bu şekilde savunmamız daha da basit olacak. Gerçi Polonya bu taraftan da girebilir ama şu anda böyle baktığınız zaman dövüşte çok daha ilerideyiz. Hatta yapabiliyorsaksa onlarla bir barış antlaşması da imzalamaya çalışalım. O fakat hayır, hala topraklarımıza girebiliyorlar abi. O zaman böyle bir barış antlaşması ben kabul ederim. Biz hemen buralara ordularımızı çekmeye devam edelim. %100 başkentlerinde bayağı bir ordu vardır. Bu yüzden de dikkatli davranıyorum biraz daha. Ve bu tarafa daha doğrusu aslında bu tarafa 5000 kişilik ordu göndermem şart. Çünkü bu tarafta 5000 kişilik orduları vardı. Hemen bakalım abi saldırılarımıza. Oo, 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 ne yapıyor bu? Ne yapıyor? Ne yapıyor? Çekoslovakya ne yapıyor Çekoslovakya? Çekoslovakya coştu. Bizim şu anda onları durdurmamız bayağı zor olacak gibi gözüküyor. Çünkü bayağı hani deli gibi saldırıyorlar abi. Bir sakin olun ya. Bu ne hırs? Ne bu suret ne bu cüret. Öyle yani. Bir sakin olun derim. Bir hani hayatın tadını çıkartın. Olmaz böyle. Bozuşuruz. Başkentlerine bir girmeye çalışalım hemen. Başkentlerinde ne kadar orduları vardır bilmiyorum ama hani bir yine bir test edelim. Hatta kaç tane orduları olduğunu da görürüz orada. 111 ordumuzu buraya. 50 ordumuzu da buraya. Aynen bu şekilde gönderelim.
Alt tarafı 1300 ordu. Bu tarafları da yarıya bölelim 1500. Abi Çekoslovakya hani ya Çekoslovakya hangi yürek yedi acaba? Hani kahvaltıda yürek mi yedi Çekoslovakya? Tadı tuzu yok gitmiş yürek yemiş. Cidden olmaz böyle. Alt taraftan kurtarmaya çalışıyor Polonya ama hani nafile. Öyle diyeyim. Çünkü bizim ordularımız artık Çekoslovakya'ya yetişti. Hemen bir orduları aklında tutalım. Tamam. O başkentlerinde orduları varmış cidden. Evet. Başkentlerinde ordularının olması çok kötü oldu bizim için. Fakat oraları da alabiliriz. Sorun yok. Hemen orduları gönderelim. Buraya gönder. Evet, bu taraflara. Şimdi buraya 600 bölüp gönderelim. Kalanlarını da 435 bölerek gönderelim. Aa, o tarafa gönderemiyormuşuz ya. Hiç görmedim. Hiç fark etmedim hatta. Yapacak bir şey yok. Bu taraflara ordularımızı göndermeye devam edelim. Aynı zamanda bu taraftaki ordularımızı gönderelim. Artık Polonya'yı saf dışı bırakmak üzereyiz cidden. Bu baya güzel bir haber. 25-25 bölerek ordularımızı göndermeye devam edelim. Artık çünkü Polonya'nın bir hani savunabilecek bir kozu kalmadı elinde. Bütün topraklarını işgal ettik neredeyse. Hemen saldırılarımıza bakalım. Çekoslovakya topraklarını geri almaya çalışıyor da hani alır bir kısmını ama kalanlarını alamaz. Çok güzel. Polonya'nın birçok toprağını işgal ediyoruz şu anda. Bu bayağı güzel bir haber. Şimdi bizim şu tarafı bir koruma olarak ordu göndermemiz gerekli. Kalan orduları da artık gönderebiliriz herhalde. Hani bir sorun çıkacağını düşünmüyorum artık. Ordularımızı şöyle gönderelim hemen. Ordularımızı gönderdikten sonra bölmeye de devam edelim. Evet, artık Polonya'yı saf dışı bıraktık denebilir. Eğer ani bir saldırıları falan olmazsa Polonya'yı artık saf dışı bırakmış bulunmaktayız. Ordularımızı hemen Çekoslovakya sınırlarına sürmemiz lazım. Hemen. Umarım Polonya'nın da güçlü bir ordusuyla vesaire karşılaşmayız. Karşılaşırsak çünkü çok kötü olur. Bir anda patlarız.
Ordularımızı çünkü şu anda Çekoslovakya sınırlarına sürmekle uğraşıyoruz. Evet, sanırım Polonya'yı şu anda saf dışı bıraktık diyecektim ki orduları çıkarttılar abi. Bayağı bir ordu çıkarttılar o taraflardan. Şu anda ama neredeyse saf dışı bıraktık onları. Hemen ordularımızı koruma amaçlı gönderelim. Bu tarafta orduları göndermeye devam edelim. 1250 orduları yeterli olacaktır herhalde. 1250 orduları. Benim iyice Türkçem bozuldu amına koy. Zaten ben normalde de Türkçe konuşamayan bir insanım. Böyle heyecanlı oyunlar oynadığım zaman daha da Türkçem bozuluyor. Böyle iş mi olur? Hemen ordularımızı göndermeye devam edelim. O Çekoslovakya bayağı büyük bir ordu çıkarttı o taraftan ama yine ele geçiririz. Sorun yok bizim için abi. Biz ele geçiririz oradaki ordularını da. Topraklarını da ele geçiririz, ordularını da ele geçiririz. Evet, ikisini de ele geçiririz. Artık Polonya sınırlarını da geldik neredeyse. Hemen ordularımızı Polonya sınırlarına gönderelim. Bu taraftan da ikiye bölerek gönderelim. 4500. Evet. Ya benim vaktinde matematik hocamı dinlemem lazımdı ya. Arkadaşlar bu yüzden de matematik hocalarınızı dinleyin. Gördüğünüz gibi ben şu anda matematik hocamı dinlemediğim için bölmekte çok zorlanıyorum. Bu yüzden her zaman matematik hocanızı dinleyin. Onun sözlerinden çıkmayın. Biliyorum oyunumuzla alakası yok fakat aslında alakası var oyunumuzda. Oyunumuzda şöyle alakası var ki orduyu iki yere bölmem gerekiyor veya bazen üç yere bölmem gerekiyor. Orduları bölerken de bölme işlemini kullanmam gerekiyor. Bölme işlemini kullanınca da düzgün bölmüş oluyorum. Fakat kullanamıyorum ben bazen. O yüzden de matematik hocanızı dinleyin. Saldırılarımız neredeyse hepsi başarılı oluyor. Çok güzel bir durumdayız şu anda. Çekoslovakya'yı neredeyse ihlak ettik denebilecek durumdayken Çekoslovakya'yı dövmek üzereyim arkadaşlar. Hemen ordularımızı göndermeye devam edelim. Yoksa en sonunda bu Çekoslovakya'nın ağzına yüzüne sıçacağım yani. Hemen ordularımızı bölerek göndermeye devam edelim. Bak yine görüyor musun? Yine düzgün bölemedim abi. Matematik hocamı benim dinlemem gerekliydi.
Zaten geometride iyi değildim. Çarpma tablosunda da iyi değildim ben. Ben yaşamayayım direkt amına. Böyle iş mi olur? Çok güzel. Çekoslovakya topraklarımızdan neredeyse atmak üzereyiz. Abi Çekoslovakya topraklarımızdan çıkmamak için o kadar fazla uğraşıyor ki yani. Abi çıkacaksın topraklarımızdan. Başka bir çaren yok yani. Adam resmen diyor ki senin topraklarında ben kalacağım. Ben senin topraklarında yaşamak istiyorum diyor resmen bana gelip. Hemen bir asker alma yapalım. Şöyle gönderelim. Askerlere bu sefer artık hızlı almaya başladım çünkü ihlak etmek istiyorum ve videomuzun süresi de artık fazla olmaya başladı. Hele bunun editlemesi de olacak o yüzden. Çok güzel abi, çok güzel şekilde. Neredeyse Çekoslovakya'yı ihlak ettik. Son olarak toprakları da gönderdiğimiz zaman Polonya ve Çekoslovakya adlı iki yer artık yok. Evet, şu anda hani cidden çok iyi durumdayız. Bakabilirsiniz. Son bir kez diplomatik ilişkilerimize bakmamız gerekli abi. Fransa o bayağı kötü. Aşırı şekilde kötü. Olsun. Yapacak bir şey yok artık. Hemen ordularımızı terhis edelim. Fakat terhis etmeden önce bizim artık barış antlaşmalarını geçmemiz gerekli. Şimdi bizim Weimar'ı formlamak için hangi topraklara ihtiyacımız var? Şu şekilde sanırım anladım. Aa, ama hayır, bir dakika, bir dakika. Evet. İlk başta şunları bir şey yapmamız gerekli. Vasalımız haline getirmemiz gerekli. Çünkü zaten bunlardan almam gereken bir toprak parçası yok. Tamamdır. Şimdi benim hangi topraklara ihtiyacım var? Bir onlara bakmam gerekli. Hemen Weimar Cumhuriyeti olarak. Şu 5 tane toprak sanırım gerekli. Bu şekilde ve şuradaki 3 toprak gerekli. Yine tam hatırlayamadım ama sanırım aslında direkt şu şekilde de alabilir. Evet, sadece formlamaya ihtiyacım olan toprakları almama da gerek yok. Ben niye öyle yapıyorum ki? Aynen. Bu şekilde alırsam benim için daha sağlıklı olur hem de. Evet, bu şekilde. Tam bu şekilde almak istiyorum. Hatta üzerine bir toprak daha mı alsak diyeceğim de yok. Abartı olur artık orası. Bunları da aldığımız zaman evet çok güzel abi. Şu an Polonya ile de bir barış yapmış bulunmaktayız. Ordularımız kaldı. Bunları bir sonraki bölüme geçmeden önce hepsini terhis edeceğim. Merak etmeyin. Güzel. Kazakistan barış yapalım ya. Kazakistan sen niye benimle savaşa girdin ki?
Aynen çok güzel. Hem de Kazakistan'a barış yaptık. Şimdi bizim Weimar'ı formlamak için hani evet gerekli toprakları almış tamam. Zaten en önemli olan şey de oydu. Gerekli toprakları almak. Biz gerekli toprakların hepsini aldık. Son olarak Litvanya ve Rusya kaldı. Bunları da bir sonraki bölümde işgal edeceğim dersem yalan olur. Çünkü bir sonraki bölümde full ekonomik yatırımlar ve diplomasiye önem vereceğiz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi oyunlar dilerim. Bye bye.